Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Burak. Burak Hobi Vlog kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden de gelen sorular üzerine en kolay yavru alabileceğiniz kuşlardan olan Hint bülbüllerinden bahsedeceğim. Bunlardan nasıl yavru alabilirsiniz? Nasıl besleyip nasıl üretebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Yoğun sorular geldi. Herkesin evinde mutlaka bir adet muhabbet kuşu ya da Hint bülbülü ya da papağanlar bulunmakta. Şöyle mamamızı da bırakalım. Bu mamadan da bahsedeceğim arkadaşlar. Sularımızı şöyle alalım. Beni takip etmeyenler vardır belki. İlk defa kanalıma gelen, bu videoyu gören arkadaşlar olabilir. O yüzden eğer bu tür videoları beğenirseniz bir beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Devamını da isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum yaparsanız sizin yorumlarınız üzerine de daha farklı videolar çekmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bugün Hint bülbüllerinden bahsedeceğiz. Hint bülbülleri Avusturya'da ilk kökeni Avusturya olan kuşlardır. Böyle minik minik kuşlardır. Hani muhabbet kuşları ya da papağan türleri gibi değil de böyle parmak kadar, bir avuç kadar falan olan kuşlardır. Bunların üretmesi daha kolaydır. Mutlaka evinizde denemişsinizdir. Muhabbet kuşları olan kişiler vardır. Mutlaka evinde çocukluğundan beri ya da gençliğinden beri muhabbet kuşu mutlaka beslemişsinizdir ya da komşularınızda vesaire vardır. Mutlaka yanına bir tane erkek almışsınız ya da dişi almışsınızdır. Üretmeyi denemişsinizdir. Denemediyseniz de mutlaka merak etmişsinizdir. Bunlar nasıl yavruluyor, yavrulaması kolay mı vesaire diye. Muhabbet kuşlarından biraz daha yavru almak daha zor. Şu şekilde daha zor. Muhabbet kuşları biraz daha sürü psikolojisini seven kuşlar olduğu için evde üretmesi biraz daha zor oluyor arkadaşlar. Ama bugünkü konumuz olan Hint bülbülleri bunu daha kolay yapıyorlar. Yani yavrulamayı daha kolay gerçekleştiriyorlar. Bunun sebebi de arkadaşlar bunların üretmeye biraz daha yatkın olması. Şöyle kuşlarımız da mama yiyor. Siz de bunu izleyin. Biraz daha bu kuşlar üretmeye yatkın. Çiftleşme içgüdüleri daha fazla. Yavruyken atıyorum muhabbet kuşları erkeklerde 6 ay, dişilerde 9. ayda çiftleşme belirtileri başlar. Bu Hint bülbüllerinde bu şekilde değil arkadaşlar. Hani böyle bir salma kafeste besliyorsanız bizim burada görmüş olduğunuz bir odamız var. Karşıda da muhabbet kuşlarının olduğu kafesler var. Onları da diğer videolarımızdan falan görebilirsiniz. Şöyle bir oda yaptık biz bunlara. Ağaçlandırmalar falan yaptık. Çok güzel bir şelale yapmıştık. Bu şelaleyi bozmak zorunda kaldık su kaçırdığı için. Biraz da kuşlar için problem olduğu için. Böyle bir ortam sağladık bunlara. Sürü psikolojisi olduğu için sürekli çiftleşen kuşları görüyor yavrular ve daha erken yavrulama içgüdüleri gerçekleşiyor. Sürekli etrafında çünkü çiftleşen kuşlar gördüğü için kuşların kızışması biraz daha erken oluyor. Bu yüzden bu kuşlar 4 aylık, 3 aylık civarlarında kendi kuşlarımdan gördüm. Hatta yakalayabilirsem bir tane kuşum var. Gösterebilirsem sizlere Onu göstereyim. Daha 3 ay falan oldu. Onun da yavruları olmaya başladı arkadaşlar. 3 aylık 4 aylık Hint bülbüllerinde çiftleşmeler gerçekleşebiliyor. Bunun sebebi dediğim gibi bulunduğu ortam. Bulunduğu ortam sürü psikolojisinde olduğu zaman, kafes ortamında değil de böyle salınık bir şekilde olduğu zaman kuşlar daha çabuk alışıp çiftleşebiliyor. Evinizde üretmek istiyorsunuz. Herkesin böyle bir durumu olmayabilir. Herkesin maddi durumu el vermeyebilir ya da yaşantısı buna el vermeyebilir. Vakti yoktur vesaire. Evinizde de bu kuşları en kolay üretebileceğiniz, en kolay yavru alabileceğiniz, yavrularını sevebileceğiniz kuşlar arkadaşlar Hint bülbülleridir. Zaten çoğunuz pet shop'tan vesaire kuş alacak bu videodan sonra eğer üretmeyi düşünen olursa. Büyük ihtimalle pet shop'tan gidip kuş alacaktır arkadaşlar. Pet shop'taki kuşlar salma ortamında değil de zaten kafes ortamında büyüyen kuşlar olduğu için kafes ortamında üretmeniz biraz daha kolay olacaktır. Diyelim ki kafes ortamından salma ortamına geçeceksiniz. Bu bulunduğu yer biz salma diye adlandırıyoruz. Salma ortamına geçeceksiniz. Yani doğal ortamına geçireceksiniz. Biraz daha yavru almanız zorlaşacaktır. Kuşlar çünkü doğduğundan beri, belki aldığınız kuş 1 yaşında olacak, belki 2 yaşında olacak. Doğduğundan beri sürekli kafeste olduğu için, hiç böyle bir yere alışkın olmadığı için birazcık şaşıracaktır kuş. Biraz daha üretimi daha zor olacaktır. Ancak benim tahminimce siz pet shop'tan gidip kuş aldığınız zaman mutlaka o kuşlar kafes ortamında yavrulamış olan kuşlardır. Kafes ortamında büyümüş olan kuşlardır. Yapmanız gereken nedir? Şimdi birazcık onlardan bahsedelim. Ben de sizlere bilmeyenler için kafesimizi, böyle salma kafesimizi göstereyim. Hem de kuşlarımızı göstereyim. Bu mama konusuna da az sonra geleceğim. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Bir adet dişi, bir adet erkek kuş bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. Hint bülbülü. Bunları aldınız. Bunların yavru olmamasına dikkat edin ki hani yavru olmamasını nereden anlayabilirsiniz? Gagaları siyah olur arkadaşlar. Yavru kuşların siyah olur. Diğer kuşların bakın burada gördüğünüz gibi dişilerde turuncu, erkeklerde ise kırmızıya yakın bir renktir. Eğer siyah olursa gagası bilin ki arkadaşlar bu bir yavru kuş. Bunları almayın. Alırsanız problem olmaz aslında, daha güzel olur. Ancak üretmeniz biraz daha zaman alacaktır. Bir adet dişi, bir adet erkek Hint bülbülünü aldınız. Bunların fiyatları da yaklaşık bulunduğunuz ilden ile değişir tabii ki. Ancak 25 lirayla başlayıp 50 liraya kadar gider. Biraz daha mutasyon kuşlara girerseniz daha pahalı olur. Mutasyon kuşlar nelerdir? Bakın şimdi kameramı biraz daha yaklaştırıyorum. Sol tarafta gördüğünüz arkadaşlar yanakları siyahtır. Bu kara yanak mutasyonu bir Hint bülbülüdür. Bunun fiyatları biraz daha pahalıdır. Şurada Şimdi burada mutasyon olmayan şurada erkeğimiz var. Bu da normal klasik Hint bülbülüdür. Bunların fiyatları 25 ile başlar. Boyutuna göre, yani iriliğine göre değişir. Siz tabii ki ilk başlarda bana kalırsa mutasyon değil de klasik Hint bülbüllerinden başlayın arkadaşlar. Gereksiz yere para vermeyin. Çünkü ikisinin de bir vasfı yoktur. Sadece görsellik olarak değişir. Şimdi bir adet dişi bir adet erkek aldınız. Muhtemelen size 50 liraya 55 liraya falan patlayacak. Bir adet yuvalık alabilirsiniz. Ben bu tür yuvalıkları öneriyorum. Şöyle göstereyim. Ama bulunduğunuz pet shop'ta bu tarzda yuvalıklar yoktur. Hani bunun pet shop'larda şeyi satılıyor. Tahtası satılıyor. Biz bunu özel yaptırdık. PVC tarzı bir yapısı var. Ancak şeylerde, pet shop'larda bu tarz yoktur. Tahta vardır. Siz tahtayı da alabilirsiniz. Sadece ağzının biraz daha geniş olmasına özen gösterin. Derinliğinin de birazcık fazla olmasına özen gösterin. Bir tane de yuvalık aldınız. Yaklaşık bunun da fiyatı 10 lira civarında falan olacaktır. 65-70 liraya şu an için hallettiniz. Bir adet kafese ihtiyacınız var. O da 30-40 lira, 50 lira bu fiyatlardan başlıyor. Bu ideal bir kafes boyutu değil aslında. Biraz daha büyük bir kafes almanız gerekiyor. Ancak Hint bülbüller için şimdilik idare edecektir. Kafesi de aldınız arkadaşlar. Yaklaşık 90 lira falan, 100 liraya falan tamamladınız. Sulu yemi zaten kafesle beraber alacaksınız. Arkasından arkadaşlar yuva kılı almanız gerekiyor. Yuva kılı nedir? Şurada göstereyim sizlere. Bu yuva kılı arkadaşlar. Bunu böyle ip ip biz kendimiz kestik. Şöyle elime alıp göstereyim. Bu bir bildiğiniz yer fıstığının çuvallandığı çuvaldır. Çuvallandığı çuvaldır. Yani bildiğiniz çuval ipi. Ama normal çuval ipi değil. Bu kestane çuval oluyor. Ondan sonra yer fıstığı çuval oluyor. O tarzda bir çuval almanız gerekiyor. Bunu da aktarlardan vesaire bulabilirsiniz. Kuru yemişlerden bulabilirsiniz. İsterseniz bedavaya verirler. Ama uğraşmayayım derseniz aldığınız pet shop'ta arkadaşlar kanarya yuvalık ipi derseniz eğer o da olur. O da yaklaşık 10 lira civarında falan. Bir adet ondan almanız gerekiyor. Eve getirdiğiniz kuşları yüksek bir yere koymayı hedefleyin ilk önce. Bu neresi olur mesela? Atıyorum gardırobun üstü, dolabın üstü vesaire. Bu tarz yerlere bırakabilirsiniz kafesinizi. Arkasından arkadaşlar yuvasını takın. Yuva ipini içeriye bırakın. Kafese bırakın. Onlar kendisi örecektir. Mesela burada gördüğünüz yuvaların hepsi. Bakın burada da yuva var. Oralarda falan da yuva var. Biz kesinlikle kendimiz yapmadık. Kuşlar kendisi yapıyor. Hatta şurada bir flaşımı açayım. Bir tane kuşumuz vardı. Onu gösterebilirsem sizlere göstereyim. Çıkmış mı? Evet. Burada bir tane mesela kuşumuz vardı arkadaşlar. Şöyle kendisi çok güzel bir yuva yapmış. Ama yuvanın içi sanırım boş. Evet. Bunu kendisi yapıyor. Kesinlikle kendiniz falan yapmıyorsunuz. Merak etmeyin. Siz sadece yuva kılını içeriye atın. Gerisini onlar halledecektir. Kesinlikle bu kuşları rahatsız etmeyin. Rahatsız etmediğiniz sürece bu kuşlar hiç sadece yemini suyunu değiştireceksiniz. Mamasını vereceksiniz. Bu kuşlar Kendi kendine çiftleşmeye başlayacaklar zaten. Siz yavrularını alacaksınız, tekrardan çiftleşecekler. Yavruları büyüyecek, tekrardan çiftleşecekler. Bayağı kolay bir şekilde yavru alacaksınız. Bunları da tabi eşinize, dostunuza, güzel besleyecek kişilere dağıtabilirsiniz. Dağıtmak istemiyorsanız da pet shop'a çok uygun fiyata, çok ucuz fiyat alıyorlar. Onlara verebilirsiniz arkadaşlar. Bu mamayı da evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Bu hazır mama. Ancak kanalımda 2-3 tane falan mama videosu olması lazım. Evde rahatlıkla yapabileceğiniz, evinizde sadece yumurta ve havuç varsa çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz mama. Sürekli vermeye dikkat edin. Sürekli verirseniz eğer kuşlarınızın tüyleri daha parlak olacaktır. Daha canlı olacaktır kuşlarınız. Bu şekilde biraz daha üretmeye yakın olacaktır kuşlarınız. Bugün Hint bülbüllerinden bahsettik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız ya da daha farklı videolar istiyorsanız yorumlara mutlaka yazın. Sizin yorumlarınızı dikkate alıyorum. Onlara göre video çekmeye çalışıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.